Taziye evlerindeki bu yemek problemini biz program arasında konuştuk.
Aslında ciddi bir sorun, haftaya da onu da konuşabiliriz.
Haftaya da onu konuşalım.
Evet yani.
Gazetemizin, GAP Gündemi gazetemizin manşetinde de yer alıyordu.
Benim de çalışmalarım.
2 günlük bir taziye evinin masrafına 36 bin lira ödeyen bir vatandaşın isyanı vardı GAP Gündemi başlığında. Evet, taziye evlerinin en azından detaylarını bir sonraki programda konuşacağız. Ya yemekler kaldırılsın ya da belediyeler tarafından bir şekilde buradaki acısını paylaşan, acısını yaşayan insanlara da destek verilmesi gerekiyor. Belki çay, şeker. Bununla ilgili sosyal medya hesabımdan şunu yazmıştım. Dile getirerek programı kapatacağım. Çok ayrıntı vermeden Mehmet Bey önümüzdeki hafta konuşalım diyor. Efendim, diğer başka illerde bunun örneklerini görebiliyoruz. Çadırını, çayını, kahvesini acısı olan, taziyesi olanlara belediyeler tarafından karşılanıyor. Biz de sadece yani bizim kültürel yapımız, feodal yapımızı da birleştirince sadece çay, şeker ve 2 günlük kira bedeline 36 bin lira minimum para. Bunlar çok daha fazla. Hatta geçen bir şahit oldum. Sadece öğlen yemeğine 33 bin lira para istedi bir tablot yemekçisi.
Kazanç kapısı olmuş ya.
Yazık ya.
Evet, yani dolayısıyla
Rant kapısı vallahi.
Evet.
Bir rant kapısı, bir istismar kapısı.
belediyelerimizden
Kesinlikle.
Evet.
burayı bir ticari bir işletme olarak değil de acısını yaşayan, dostlarıyla paylaşan insanlarımızın bir barınağı olarak görmemiz gerekiyor. Bu anlamda taziye evlerinde şahsi fikrim yemeklerin kaldırılmasıydı. Burada gazeteci arkadaşlarımızdan tartışmasını yürüttük. Belki yemeklerin kaldırılması yerine belediyeler tarafından desteklenmesi ama en azından belediye personelleriyle oradaki çay, şeker, özellikle ticari olarak gören bu taziye evleriyle ilgili çok ilginç yanları da var efendim. Orada kuran, yapan, belediyeden yer alarak veya kendi yerine taziye evi kuranların buranın gelirlerini kimlere ne şekilde verildiği de ayrı bir konu. Onu da konuşturma konusu.
Soruşturma konusu, evet.
Bakın, ticari anlamda yapan varsa kapatılmalı.
Müftülük bunu araştırsın, dernekler
Kesinlikle.
Kapatılmalı ya da
masası bunu araştırsın.
Belediye, yani bana yeri vermişsiniz, ben binayı yapmışım, buradan kar mı elde edeceğim?
kapatılmamalı, belediyelere devredilmeli. Kesinlikle belediyelere devredilmeli.
Kesinlikle belediyelere devredilmeli. Belediyenin personelleri burada olmalı. Ve çay, şeker hizmeti gibi diğer ikramlarla ilgili belediyenin kendi orada bir şekilde sübvansiye etmesi gerekiyor. Ben programı kapatıyorum bu gündemle. Daha sonraki hafta bunu çok daha detaylı bir şekilde sizlerle konuşacağımızı, tartışacağımızı düşünüyorum.